Demokrasi bir yönetim şeklidir ve demokrasinin vazgeçilmezi de siyasi partilerdir. Demokrasi gelişmiş toplumların bir idare şeklidir. Ve demokrasinin gerçekten tezahür edebilmesi ancak erdemli insanların demokrasiyi hazmetmesi ve erdemli insanların bu işe müdahil olmasıyla mümkün olabilir. Erdemli insanların oluşturduğu toplumlarda bireylerin söz hakkı ve itiraz hakkı vardır. Eğer bireylerin önündeki söz hakkı ve itiraz hakkı ortadan kaldırılmışsa o zaman tekil egemenlerin doğmasına zemin hazırlanmış demektir. Tekil egemenler kısa tanımıyla, kısa tanımlamasıyla şu demektir. Tekil egemenlik ben anlamam, ben bilmem, sen bilirsin demektir. Tekil egemenlik ben düşünemem, ben düşünmekten acizim, benim muhakemem, benim muvazenem ve benim iradem yok. Dolayısıyla benim yerime sen karar ver demektir. Ya da tersinden bakarsak, yöneticilerin, idarecilerin bakış açısıyla bakarsak, tekil egemenlik, ey toplum siz hiçbir şeyden anlamazsınız, siz bilmezsiniz, siz göremezsiniz, ben sizin adınıza hem anlarım, hem bilirim, hem de görürüm demektir. İşte bu anlayış Türkiye'de çok uzun yıllardır devam eden vesayetçi, jakoben anlayışın bir tezahürüdür. Ve maalesef bugün geldiğimiz nokta itibariyle baktığımızda hem bunu uygulaya gelenler uygulamaya devam etmekte, hem de buna itiraz edenler ve buna isyan edenler de aynı yöntemi uygulamaya devam etmektedir.